Efendim merhabalar. Bilim Şenliği YouTube kanalı ve bilim şenliği nokta com üzerinden her pazartesi canlı olarak yayınladığımız İyi Şeyler Konuşalım'dan hepinize iyi akşamlar. Bugün teknik aksaklıklardan ötürü biraz gecikmeli başladık. Bunun için kusurumuza bak- bakılmasın diyoruz. Ee, bu hafta okuryazarlık temamızın üçüncü yayını gerçekleştiriyoruz ve bu haftaki konumuz sağlık okuryazarlığı. Yine çok değerli bir konuğum var. Maçka M R Tıp Dahiliye Uzmanı Doktor Murat Görgülü. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konuyla ilgili soru ve yorumlarınızı YouTube yayınımız üzerinden iletebileceğinizi hatırlatarak hemen daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, şimdi sağlık okuryazarlığı deyince e, genellikle aklımıza beden sağlığımız ve ilaçlar geliyor. Ee, sağlık okuryazarlığı bunları mı kapsar sadece? Tam olarak nedir? Dilerseniz tanımıyla başlayalım Murat Bey.
Sağlık okuryazarlığının tanımı aslında çok geniş, geniş. Sadece kişisel, kişisel sağlık ya da beden sağlığıyla alakalı değil. Kişinin bulunduğu toplumun, bulunduğu çevrenin hem e, sağlıklı yaşam hem sağlıklı kalabilmek için yapması gerekenler hem de bunun için fikir üretme ve bunu uygulama yeteneğine sahip olabilmesi olarak biz sağlık okuryazarlığını tanımlıyoruz. Aslında kişisel değil, kişinin bulunduğu toplum, çevre, kişilerin sağlığını ve yaşam tarzlarını ve standartlarını etkileyen her türlü faktörün de anlaşılabilmesi, okunabilmesi ve yorumlanabilmesiyle ilgili çok geniş bir kavramdır. Sadece dediğim gibi beden sağlığı değil, ruh sağlığı ve çevresel faktörler de sağlık okuryazarlığının içine girer.
Hı hı. Şimdi biz e, biraz <laughs> aslında çok notum var size ileteceğim de e, hepsi de birbiriyle iç içe geçen şeyler. E, dediğimiz gibi ilk olarak beden sağlığımız geliyor ama sağlığın içinde tabii ruh sağlığımız da var.
Tabii ruh sağlığı da var.
E, ayrıca bunun dışında ilaçlar dışında e, tükettiğimiz gıdalar, kullandığımız eşyalar, üzerimize giydiklerimiz aslında hepsi sağlığımızı ilgilendiren parçalar. Dolayısıyla bütün hepsini sağlık okuryazarlığı kapsamında doğru değerlendirerek e, kendimize uygun şekilde seçmemiz gerekir diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. Yani sağlık okuryazarlığı sadece bedensel sağlığımız ya da herhangi bir hastalıkla alakalı değil. Bedensel, ruhsal, çevresel ve bulunduğumuz toplumla ilgili bizi etkileyen her türlü faktörü de içeren bir okuryazarlık tipidir.
Hı hı.
Yani tabii anlattığınız gibi buna elbise, ilaç, hava, yediklerimiz, katkı maddeleri, kullandığımız temizlik maddeleri o kadar çok şey giriyor ki aslında bakarsanız.
E,
Yani upuzun bir liste çıkar aslında.
hı hı. Hı Hı hı. Şimdi e, bu konuyla ilgili bazı taramalar yaptığımda şöyle bir bilgiye rast geldim. Türkiye'nin e, Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan bir araştırmada e, sağlık okuryazarlığı düzeyi ölçülmüş e, ve her on kişiden yedisinde sağlık okuryazarlığı düzeyinin düşük olduğu sonucu ortaya çıkmış.
Hı hı. Evet.
E, ve buna bağlı olarak da e, şöyle bir sonuç da var. Tabii bunun bir sürü sonucu listelenmiş, raporlanmış. E, klasik tabii beklenen bir sonuçlardan biri. Bunu paylaşmak istedim, buraya not aldım. Sağlık okuryazarlığı düzeyi düştükçe kronik hastalıkların da arttığı belirtilmiş. E, biraz şu da var, hani siz de yıllardır bu işi yapan bir uzmansınız. E, şimdi bu kronik hastalıkların yanında hani bir de e, hastalık hastası dediğimiz e, yapıda insanlar var biliyorsunuz. Baş ağrısı acilde nefesi alan, nefes alan.
Hı hı, hı hı.
E, en ufak şeyde aslında problem olarak ya da sağlık sorunu olarak tanımlanmayacak şeylerde endişelenen, e, bu tarz endişeler ruhsal olarak olumsuz etkileyip o kişiyi bedensel hastalıkları da ortaya çıkarabiliyor mu? Ya da kronik hastalıkların yolunu açabiliyor mu?
Ya şimdi sağlık okuryazarlığı aslında kişinin kendi sağlığı kişinin kendi sağlığını, toplumun sağlığının farkına varmak, iyileştirmek ve yaşam tarzı ve koşullarını değiştirmek için yeterli bilgi ve beceriye sahip olabilmesini sağlamaktır. Ve Sağlık Bakanlığı'nın kılavuzunda ve sağlık okuryazarlığını arttırabilmek için mümkün oldukça sağlık çalışanına danışın der.
Hı hı.
Yani eczacıya git, doktora git, işte hemşireyle konuş vesaire gibi. Ama bu sadece gerektiği durumda. Maalesef bizim memleketimiz gibi memleketlerde sağlık okuryazarlığı ve, e, anlayışı çok düşük olduğu için çok fazla bu konuda suistimale neden oluyor ki bu suistimalin bir kısmı bilerek, bir kısmı bilmeyerek yalnız ortaya çıkıyor. İnsanlar farkında olmadan, yeterli sağlık okuryazarlıkları olmadığı için boş boşuna acil servisleri, servisleri ve poliklinikleri meşgul ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Peki bunu nasıl sağlayacağız Murat Bey? Yani ben nasıl iyi bir sağlık okuryazarı olabilirim?
Şimdi sağlık okuryazarı olmak için bir kere iyi bir temel eğitimden geçmeniz gerekiyor. Yani sağlık okuryazarlığının yüksek olduğu toplumlar iyi eğitim alan, ilkokul sonrası orta ve yüksek öğretim oranı yüksek olan toplumlarla sosyokültürel düzeyi yüksek olan toplumlar. Yani iyi bir sağlık okuryazarı olarak yetişmek istiyorsanız iyi de bir temel eğitim almış olmanız gerekiyor ve ayrıca sadece sağlık konularında belli bilgilere sahip olmak değil, başka konulara da bilgi sahibi olmak gerekiyor?
Hı hı.
Örneğin matematik konusunda da bilgi sahibi olman gerekiyor. İşte tansiyon ölçümü için, ilaç sayıları için, ilaç miligramlarının doğru hesaplanabilmesi, günlük dozların tespit edilebilmesi için ya da uygulanan diyette kalori miktarlarının düzgün tespit edilip bunların düzgün uygulanabilmesi için.
Hı hı.
Yapılan araştırmalar göstermiş ki sağlık okuryazarlığı en az olanlar altmış beş yaş üstü yaşlı olanlar, maalesef kronik hastalığı olup da kronik hastalığına bağlı hastalığı kötüye gidip komplikasyonu gelişenler, ana dillerine ya da bulundukları ülkenin diline yeterince hakim olamayıp iletişim sorunu kuranlar, düşük sosyo-kültürel ve ekonomik toplumdan gelenler ve maalesef yüksek orta öğrenim ve yüksek öğrenim alamamışlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumda zaten o zaman memleketin sosyokültürel durumunu, sosyoekonomik durumunu düzeltmek, eğitim şartlarını düzeltmek, temel eğitimde insanların sağlık okuryazarlıklarını bu bilinçli bir şekilde insanlara öğretmek de demeyeyim de özümsettirmek gerekiyor. Çünkü bu çok öğrenilecek bir şey de değil. Bu aslında birçok öğrenilmiş bilginin tek bir konuda toplanıp sentez edilmesinden kaynaklanıyor. Aslında çok önemli. Basit de değil. Çünkü o bilgi kişinin kendi sağlığını ve toplum sağlığını iyi ya da kötü yönde etkileyebilecek bir bilgi.
Hı hı.
Yani bir kişinin onu okuması, anlaması, o okuduğuyla ya da ona anlatılanla tıp uzmanıyla arasındaki geçen iletişimde bunu, e, doğru idrak etmesi, bunu eleştirmesi, bununla ilgili yorum yapabilmesi, bunların hepsi sağlık okuryazarlığının içine giren unsurlar.
Hı hı. Peki şimdi eğitimli de olmak gerekiyor dediniz. İşin bir de eğitim kısmı var. Siz bunu söyleyince e, şu soru geldi aklıma. Şimdi o ben ortaöğretim kurumunda çalıştığım için ilköğretim kurumlarına tam şu an bilgi sahibi değilim ama sağlık bilgisi diye bir ders var. Ve bu derste genellikle tabii bir sağlıkçı değil, e, uygun e, bulunan başka branştan öğretmenler veriyorlar. E, bu kitapların içerisinde bir takım temel sağlık bilgileri vesaire var tabii ki. Hani bu anlamda e, sanıyorum eğitim biraz o kısımdan da başlamalı, değil mi? Tamam, sosyokültürel düzeyimiz, eğitim düzeyimiz yükseldikçe okuryazarlık düzeyimiz de e, buna bağlı olarak artıyor. E, ama e, eğitimde de e, hani ilkokul, ortaokul çağlarından itibaren sanıyorum ki sağlık okuryazarlığı ile ilgili, e, sağlıklı bir, bir bilgi verilirse, e, ileriki yaşlarda belki işte altmış beşe kadar bu okuryazarlık yetisini, e, çok daha rahat kazanmış olacak o birey. Hani altmış beşten sonra bu oran düşüyor dediğiniz için o yaşı örnek veriyorum.
E, bunda çok Yani şöyle aslında böyle, yani kronik hastalıklar azalıp da altmış beş yaş sonrası insanların sağlık durumları daha iyi hale getirilirse bu yetmiş beş de olur, seksen de olur. Sağlık okuryazarlığı için zaten, eee, temel bir sağlık bilgisine de sahip olmanız lazım.
Hı hı.
Temel bir sağlık bilgisine sahip olmadan iyi bir sağlık okuryazarı olamazsınız. Yani birtakım hastalık bilgisine, birtakım insan vücudunun yapısıyla ilgili bilgilere, birtakım yani ilaçlar ve ilaç uygulamasıyla ilgili bilgilere zaten sahip olmanız gerekiyor. Bu bu bunu buna sahipseniz iyi bir sağlık okuryazarı olursunuz. Yoksa zaten okuduğunuzda yanlış yorumlarsınız. Yani doğru sonuçlara varamazsınız. Yararlı olacağına zararlı şeyler yapabilirsiniz. O yüzden çok haklısınız bunda. Yani ben temel bilimler derken, temel tıp eğitimi derken bunun içinde zaten iyi bir biyoloji, iyi bir işte sağlık bilimi, iyi, iyi bir ne bileyim, e, tabiat bilimi vesaire ö- okutulduğunu düşünerek konuştum o kısmı.
Hı hı. E, bu temel sağlık bilgisi ya da temel anatomik bilginin yanında kendi bünyemizi de tanıyor olmamız gerekiyor, değil mi?
Evet evet yani
Yani az, az önce dedik ya hani çünkü gıdamızı da ona göre seçmemiz gerekecek.
sağlık o. Evet, evet.
Giydiğimiz kıyafet işte alerji yapıyor mu, yapmıyor mu vesaire gibi bunların hepsini sağlıklı bir şekilde yine değerlendirip doğru seçimler yapabilmemiz için haliyle kendi bedenimizi de ve ruhumuzu da hatta tanıyor olmamız gerekecek.
Evet, kesinlikle. Yani sağlık okuryazarlığını gerçekten doğru yapıyor ve uyguluyorsak zaten içinde bulunduğumuz koşulları iyileştirmek amacıyla yaşam tarzımızı, koşullarımızı, yediğimizi, içtiğimizi, giydiğimizi değiştirme becerisine ve özgüvenine sahip olmuş olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çok önemli.
Hı hı. Peki, e, şimdi çok, e, toplum olarak hatta kamu spotları dahi çekildi bu konuda. Temel sıkıntılarımızdan biri bu bilinçsiz antibiyotik ya da bilinçsiz ilaç kullanımı diyelim genel olarak. E, hani bu noktada, e, nasıl bir, e, sağlıklı bakış açısı birey geliştirmeli? Hani çok rahat, hatta biz biliyorsunuz, e, toplum olarak birbirimize de çok rahat ilaç öneriyoruz. Aa işte Murat, ben şu ilacı, midem ağrıyor, ben şu ilacı kullanmıştım, sen de kullan.
Evet.
Hani ona yan etki gösterir mi, onun bünyesine uygun mu vesaire, tahlil, tetkik, doktor aradan çıkıp direkt böyle bir öneride çok rahat bulunabiliyoruz. Bunu yapmanın sakıncalarından biraz bahsedelim mi Murat Bey?
Şimdi ilaç konusu aslında çok ciddi bir konu. Çok çok ciddi bir konu.
Eee, özellikle antibiyotik, ağır ağrı kesiciler, işte, bu stres ilaçları, psikiyatrik ilaçlar gibi ilaçlar kesinlikle uzmanı tarafından yazılmadığı sürece kullanılmaması gereken ilaçlar.
Hı hı.
Heh, böyle vitaminler, hafif ağrı kesiciler, işte, soğuk algınlığı giderici gibi ilaçlar vesaire ler de ancak o ilacın etkisini, yan etkisini, uygulama dozunu, ne zaman ve nasıl kullanılacağını, kimlerin kullanacağını, kimlerin kullanamayacağını bilir ve bu bilinç seviyesine ulaşırsak kullanabilir ya da bu bilinç ve bilgi seviyesinde biri bize bu tip bir ilacı tavsiye edip ya da verip bir uzman aracılığıyla bize gönderilmişse, iletilmişse kullanabiliriz. Onun dışında bilinçsiz ilaç kullanımı hakikaten çok büyük tehlike. Hem kişi açısından büyük bir tehlike hem toplum açısından. Özellikle antibiyotik kullanımında antibiyotiğe karşı gelişen toplumsal direnç bir süre sonra bizim elimizde çok önemli bir silah olan antibiyotiğin hiçbir işe yaramaması anlamına geliyor. Bilinçsiz ve yüksek dozda ağrı kesici kullanımı böbrek yetersizliğinden tutun da karaciğer bozukluklarına, sinir sistemi s- bozukluklarına kadar yan etkilere yol açabiliyor. Hani, basit vitamin diye kullandığınız birçok ilaç bile yan etki yapabiliyor. Burada, yani, o tıp, sağlık okuryazarlığının aslında çok, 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 çok müthiş bir etkisi de olacak değil.
Hı hı.
Çünkü gerçekten ilacı doktor uzmanı yazıp ilacın nasıl kullanılacağını, ilaç dozunu ne süreyle kullanacağını çok iyi belirtmesi gerekiyor. Bence burada sağlık okuryazarlığı devreye giriyor.
Hı hı.
Hastanın ilacı hangi dozda, hangi saatte, kaç gün, ne şekilde kullanacağını çabuk idrak etmesi, doğru kullanması, ilacın etkisini tespit etmesi ya da ilacın varsa bir olağan yan etkisi, bunu tespit etmesi, bunu doğru olarak tespit edip sağlık çalışanına bildirmesi en iyi sağlık okuryazarlığıdır burada. Kendi başına ilaç kullanmak değil de ilacın dozajı, etkisi, yan etkisi, süresi, kullanım tarzı vesaire gibi durumların tespiti burada çok önemlidir.
Hı. Hı hı. Şimdi benim, e, birlikte çalıştığım öğrenciler arasında, daha önce çalıştığım kurumlarda da oldu bu. E, başı ağrıyan, e, ya da işte midesi ağrıyanlar hemen gelir, hocam bir ağrı kesiciniz var mı der. Ben onlara derim ki yok, olsa da vermem. Çünkü, e, ben sana ilaç vererek aslında seni de kendimi de büyük riske atmış olacağım.
Evet, kesinlikle.
Niye ki hocam derler.
Ben onlara anlatmaya çalışırım. Hani içindeki etken madde, e, senin bünyene uygun mu değil mi, nasıl bir etki yapacağını ben bilemeden, daha da önemlisi velinin herhangi bir onayı olmadan, reşit değil bu çocuklar biliyorsunuz.
Tabii, tabii, kesinlikle.
E, bunu yapmamam gerekir diyerek, tabii bazı çocuklar anladım hocam deyip gidiyorlar. Bazı çocuklar başka arkadaşlarından ya da hocalarından aynı talepte bulunabiliyorlar. Aslında bunun için öyle çok devasa şeyler yapmamıza da gerek yok. Hani biz haftalardır okuryazarlığı konuşuyoruz. Önümüzdeki iki hafta da konuşacağız. Ee, ilk yayında şöyle bir e, paylaşımımız olmuştu konuğumuzda. Aslında okuryazarlık dediğimiz şey günlük hayatta bu dikkat ettiğimiz, özen gösterdiğimiz, az önce saydığınız bütün noktaların e, birleşimi. Yani bilinçli ilaç kullanımı, bilinçli kıyafet seçimi, bilinçli gıda tüketimi, bunları yaptığımızda aslında otomatikman iyi bir sağlık okuryazarı da olmuş oluyoruz, değil mi?
Evet. E, kesinlikle öyle. Yani sağlık okuryazarlığı bir bütündür.
Hı hı.
Yani fonksiyon olarak okuduğunu anlamak, eee, iletişimsel olarak bunu başkalarıyla paylaşabilmek, eleştirisel olarak yaptığının doğru mu yanlış mı olduğunun idrakına varabilmek. Bu bütünü elde ederseniz zaten iyi bir sağlık okuryazarı olursunuz ve bu kişisel sağlık, toplum sağlığı, çevre şartları, bir içinde bulunduğunuz tüm florayı, yani aslında bütün evreni ilgilendiren bir durum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizle etkileşen her türlü kavram, her insan olsun, canlı olsun, cansız olsun, sizin sağlık okuryazarlığınızın içine girer.
Hı hı. Şimdi siz doktorların burada, e, sıkıntı yaşadığı bir noktayı soracağım size. Bununla ilgili de hatta hemen ekrandan Abdülkadir Özsoy hocam da bununla ilgili bir paylaşımda bulunmuş. O soruyu aktaracağım size Murat Bey.
İ internetten okuyan hastalar.
E, mesela siz doktorlara, e, hastalar gelip mesela şu ilacı yazar mısın diyorlar. Siz hani o ilacı yazmamanız gerektiğini anlattığınızda e, hasta da ısrarla onu istiyorsa ne biçim doktorsun cümlelerini dahi duy-, duyuyorsunuz. Yani siz duymasanız da bunu duyan hekimleri biliyorum. Siz böyle durumlarda hastayı bilinçlendirmek için nasıl bir girişimde bulunuyorsunuz ya da o an ne söylüyorsunuz mesela hekim olarak?
Yani, he ben hekim olarak kesinlikle bir kere hastaya bakıyorum. Hastanın hastalığına, genel sağlık durumuna, yaşına, cinsiyetine vesaire Bir de istediği ilaca bakıyorum. E, genelde de çok uygunsuz ilaçlar istiyorlar ya da suistimale açık ilaçlar istiyorlar. Eee, her çeşit suistimale açık ilaçlar.
Hı hı.
Tabii yazmıyoruz böyle, mümkün değil yazmak. Eee, hastaya önce ilacın aslında ona uygun olmadığını, çok fazla yan etkisi olabileceğini, kullanmasının onun için iyi değil, kötü olabileceğini, erken dönemde onu rahatlatsa bile geç dönemde çok kötü sonuçlar ortaya çıkabileceğini, işte karaciğer yan etkileri falan, böbrek yan etkilerini, gerekliliğini, gereksizliğini birçok şeyi anlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir kısım hasta ikna oluyor. O zaman alternatif istiyor.
<clears throat>
Diyor ki o zaman bunun yerine şu olur mu, o olur. Bir, bir, bir takım hasta hiçbir şekilde, e, ikna olmuyor.
<chuckles>
Hatta hastaların bir kısmı internetten bakmış, bulmuş ve kendileri için en iyi ilacın olduğuna falan karar vermiş olduğu için de, bi-, bi-, bizi yetersiz buluyorlar.
Hı hı. <chuckles>
E, başka bir hekim aramak için, e, gidiyorlar. E, ama yani bizim için bayağı bir zaman alan, bayağı uğraştıran hasta profili aslında sürekli olarak bu hasta, bu ilacı istiyorum, bu ilacı istiyorum diyen hasta.
Hı hı. Evet.
Tıp okuryazarlığı işte bu hastalarda belki biraz bilinç artımıyla beraber tıp çalışanını da rahatlatabilir diye burada düşünüyorum. Ama gerçekten çok fazla bir, e, zamanımızı alan hasta grubu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Az önce hocam şey demiş, bazı hekimler hani direkt belki de hastayla uğraşmamak için yazıp yolluyor şeklinde bir paylaşımda bulunmuş ama, e, işte orada hekimin de özeni devreye giriyor Murat Bey.
Yani burada şey de var, hekimin çalışma şartları, çalışma süresi, baktığı hasta sayısı.
Em,
E şimdi hastayı ikna edecek vaktin var mı yok mu? Yazmayacak vaktin var mı yok mu? Bir de hekime şiddet var biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani hastanın siz özellikle psikiyatrik ilaçları, bağımlılık yapıcı ilaçları yazmadığınız zaman karşınızdaki kişinin ve yakınlarının şiddetine de maruz kalabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunu yazıp yollayan arkadaşlar bu hekime karşı şiddetten korkuyor da olabilir. Ben de devlet hastanesi asistanlık zamanlarında bazen bu korkuyu yaşadım.
Hı hı.
Yalan yok yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu böyle de bir durum var. Ama tabii vitamin de antibiyotik de şimdi yazıyoruz, asla yazmıyoruz tabii.
Evet.
Yazdım mı yazmadım. Ama, e, bunu açıklayacak vaktinin ve bunu anlayacak karşında da bir insanın olması gerekiyor. O da önemli.
Evet. Evet. Ben, e, bir süre önce yine bir doktor kontrolümde siz söyledikçe aklıma geliyor. E, muayeneye girdiğimde bir rapor imzalatmak için, e, direkt odaya bir sonraki hasta girdi. E, içerideki, e, doktor hanım, bakın şu an hastam var dedi ama benim sadece bir imzam var, ben onu attırıp çıkacağım dedi. Hayır dedi, sıranızı bekleyin, bakın hasta muayene etmeye çalışıyorum. O ısrarla bir saniyelik işiniz derken ben artık dayanamadım. Bakın şu an benim dedim muayenemi sabote ediyorsunuz siz. Ee, yani ben çıkınca gireceksiniz zaten. Dönüp direkt, e, siz olsanız siz sanki aynı şeyi yapmazdınız dedi. Ee, yani bu ortamların gerginliği, hatta o gün tekrar ben o do-, doktora da söylemişim, Allah yardımcınız olsun. Bizler bu kadar, e, en ufak gerginlikte bunlara maruz kalıyorsak bir diğer hasta olarak, e, her gün bunların onlarcasıyla muhatap olan sizler hakikaten, e, iyi dayanıyorsunuz diyeyim. <chuckles>
Vallahi öyle biraz da. Anlayışlı.
Evet, evet.
Yani gerçekten de Hem yani hastadan da hasta yakınından da her zaman anlayış bekliyoruz hekim olarak bu konularda.
Evet. İşte tüm bu örnekler, bu kötü örnekler, e, bu konuda da birçok alanda olduğu gibi bu okuryazarlık kavramının neden önemli olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Yani orada sırasını beklemek gerektiğini, doktorun bir çalışma sistemi olduğunu dahi düşünemeyecek noktada olmak, kişinin hem kendi hayatını hem de işte muhatap olduğu karşı tarafın hayatını bir şekilde o an için zorlaştırabiliyor.
Kesinlikle öyle.
Ee, evet. Murat Bey, son bir iki dakikamıza girdik. Ben her hafta aynı şeyi yaşıyorum. Bu zaman nasıl akıyor? Şu köşede sayaç olmasa ben <laughs> yirmi iki dakika olmuş, evet.
Evet, gerçekten bakıyorum ben de yirmi iki dakika olmuş yani. Hemen. Evet.
Son olarak şunu sorarak toparlayalım isterim. Şimdi bir de anne babalar e, bu işin bir ayağı. Biz eğitimciler olarak kendimizce işte az önce verdiğim örnekteki gibi tutum sergileyebiliyoruz. Sizler hekimler olarak bilinçlendirmek, farkındalık yaratmak için gerekli söylemlerde bulunuyorsunuz. Ama e, anne babaların çocuğunun iyi bir sağlık okuryazarı olabilmesi için e, neler yapması gerektiği konusunda varsa birkaç öneriniz, onları da alalım dilerseniz o şekilde toparlayalım.
Ya, öncelikle tabii anne babanın da aslında iyi bir sağlık okuryazarı olması gerekiyor, İyi bir sağlık okuryazarı çocuk geliştirebilmesi için. Onun için bir kere çocuklarının temel eğitiminde ya da çocuklarıyla iletiş iletişim kurduklarında çocuk küçükken itibaren doktor kontrolüne gittiğinde, aşılanmaya gittiğinde, herhangi bir rahatsızlığı olduğunda doktora gittiğinde ya da genel sağlık kontrolüne gittiğinde anne babasının çocuğuyla gayet güzel ilgilenip olanları ona doğru olarak ama tek tek açıklaması ve bir sonraki gelişebilecek sağlık sorunu ya da kontrolüyle ilgili ona bazı bilgiler vermesi, okul çağına gelip de okuyarak da bu bilgileri almaya başlayan çocuğun sağlık okuryazarlığı gelişiminde çok faydalı olacaktır. Yani bilinçli bir anne baba, çocuğunu doğru yönlendiren, düzenli sağlık kontrollerini yaptıran, ona doğru bilgiyi veren, doğru açıklayan ve temel eğitime geldiğinde de o bilgiyi doğru alabilecek şekilde çocuğuna sağlık bilgisi veren anneler ve babalar tabii ki sağlık okuryazarlığı konusunda çocuğuna en faydası olanlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim de burada anneye babaya en çok faydamızın olması gerekiyor ki onun da çocuğuna faydası olsun aslında.
Hı hı. Bu aslında bir şekilde zincirleme ve dönüşümle giden bir şey.
Aynen öyle. Yani çocuklarının okul öncesi döneminde doktor, hemşire, sağlık çalışanı ilişkisini doğru sağlayan, çocuklarına doğru bilgi veren, hastalık aşılama ya da genel sağlık kontrolünde ve bir sonraki aşama hakkında fikir veren anne babalar iyi bir sağlık okuryazarı evlat yetiştirebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Doktor hakkında fikir dediniz. Özellikle, eee, doktoru şu iğne yapan ve korkulması gereken kişi pozisyonuna düşürmemekle başlayabilirler diye düşünüyorum.
Evet, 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 evet. Hayır, kesinlikle. Yani çocuğa doğru bilgiyi verirseniz çocuk korkmaz. Yani doktor ona aşı da yapsa korkmaz, iğne de yapsa korkmaz, pansuman da yapsa korkmaz.
Hı. Hı hı.
Çünkü bilir ki o işlemin sonunda o daha iyi olacak ya da hasta olmayacak.
Hı hı.
Ya da aşı olmak onu çok böyle okula gidememekten kurtaracak, arkadaşlarıyla oynayamamaktan kurtaracak, günlerce yatakta kalmaktan kurtaracak.
Hı hı.
Çocuk bunu bilir ve bu bilinçle doktora gider, hizmet alırsa zaten ileride otomatik olarak sağlıklı bir sağ sağlık okuryazarı olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Murat Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben biz teşekkür ediyoruz.
Eee, umuyorum ki bu öneriler bu öneriler doğrultusunda dinleyicilere, eee, en azından somut örnekler vererek biraz daha, eee, bu konuda farkındalık yarattığımızı umuyorum ben. Eee, çok çok sağ olun. İyi ki bugün yayınımıza katıldınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Sizler sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Bu haftaki yayınımız da burada sona eriyor. Önümüzdeki pazartesi saat yirmi birde biz yine burada olacağız. Siz de gelin, iyi şeyler konuşalım. Hoşça kalın.